Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle işte bir oyun oynayacağız. Bu mu? Oldu mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Oldu mu? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım. Gelelim olacak mı? Ha, olmuş. Olmuş. Tamam lan. Burada kalmadı. Ay, olmamış ya. Ben buraya hatırladınız mı arkadaşlar? Böyle hatırladınız mı? Buraya bak. Burada Mustafa abinin yanına gidiyorduk. Ve buradan istiyorduk heyecanımızı. Ama kırıcım var Mustafa abi. Mustafa kitap var yok. Bugün sizden Mustafa abi de elbise nasıl yapılır göstereceğim. Bugün tamam bu abi elbiseler hazırladım. Çok kitap alalım yanımıza, kitap alacağız. Bir kitaptan bir tane alıyoruz. Bunu da buraya attığımızda bir boyutlu hemen de veriyor. Arkadaşlar. Canım dur. Bunların da iki veriyor. Ama ben buna elbise klik vermeyeceğim. Ben buraya kitaptan birlik veriyor. Başka iki tane kitap da alalım yanımıza. Evet. Bekleyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bunu bir yaptırıyoruz. Son olarak burayı da böyle yaptır. Olmuyor çünkü olmaz. Tek böyle kardeş kitabı koydu. Oo, iki beden oldu. İki beden oldu. Böyle elbiseler var şarkısını kaydetti bunları. Arkadaşlar söylemedim çünkü size. Videomuz bu kadardı. Arkadaşlar böyle atalım bir. Arkadaşlar atalım bir. Bunu atalım. Atamıyorum ya.
Atalım. Atılıyor elimize. Atalım pop. Size arkadaşlar. Son olarak size bunları satalım. Arkadaşlar. Böyle. Son olarak böyle şey var ya. Şimdi elbiseleri boyayacağım. Boyayacağım. Nasıl boyamasını ben renkli boyayacağım. Yanımıza önce elbise koyuyoruz. Arkadaşlar. Ne kalıyoruz? Ama su da direkt. Ben renkli istiyorum bu sefer. Arkadaşlar buradaydı. Merhaba. Evet. Bunu altında şimdi su yapalım. Bunu şimdi işte renklerimizi burada alıyoruz. Önce kırmızı, mavi ve beyazı sokacağım. Önce turuncuyu alıyoruz. Böyle. Sonra da kırmızı alıyoruz. Böyle. Sonra alıyoruz. Böyle. Çıkartıyor. Sonra da böyle. Vah. Güzel. En sonunda sonra. Bir batını işte renkli ben mavi yaptım. Bunları da atalım denize arkadaşlar. Arkadaşlar denize atalım. Arkadaşlar bunları ne atıyoruz. Güzel bir şey oldu ve oyuna baş. Arkadaşlar Özgür Ali kanalına abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Arkadaşlar bu güzel değil mi? Bak bu oyunun kullandığını anlatmak istiyorum. Bu oyunun kullandığını at.
Kötü atlar yazdım ya. Onun videosunu yapıyorum. Bak böyle bir oyuna başla diyor. Sonra gidiyoruz. Ben yanlış yapmıştım. Bunda arkadaşlar böyle karıştırıyoruz. Böyle karıştır, böyle bir geri görünüyoruz. Sonra böyle gidiyoruz. Sonra burada şey var. Ne geçeceğiz? Buraya geçeceğiz. Sonra bir tane kafalık var arkadaşlar. Bu böyle karışık yaptım. Sonra da böyle direkt böyle döndük de araba. Sonra böyle gittik. Arkadaşlar böyle. Burada döndük. Arkadaşlar emin olamadım. Burada bitti çünkü ben böyle böyle burada devam ettirdim. Arkadaşlar sonra böyle kanlar iz kalmasın diye. Sonra böyle az kaldı. Zaten böyle gidiyoruz. İşte bu stop. İşte burada yazıyor Mustafa abi. Tanımışsınızdır. Arkadaşlar burada 13 tane öldürdük arkadaşlar. Gece oluyor hemen. Sonra burada da kanları takip et yazıyor. Böyle gidelim. Böyle yukarı çıkıyoruz. Böyle aşağı gidiyoruz. Sonra nereye yukarı çıktığımızda sonra böyle gidiyoruz arkadaşlar. İşte burada da son olarak böyle bu gördüğünüzde burada kötü atları burada öldürmüştük. Arkadaşlar kötü atları yumurtasını buraya attım. İşte kötü atlar macerasının devamı buydu arkadaşlar ve bay bay diyoruz arkadaşlar. İşte bay bay diyoruz. Ay, giydim ve bay bay arkadaşlar. Bu videoyu özel bay bay. Bu.
Mustafa abi kanalıma abone ol. Beğenmeyi unutma. Abone olmayı unutma. Beğenmeyi unutma. Like atmayı da unutma. Ha, kanalına abone değilsin. Abone ol. Mustafa abi ve bay bay. Mustafa abi. Ho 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 ho. Mustafa abi ne diyorum? Tamam, abone olurum. Like atmayı olurum. Abi kanala abone olurum. Tamam mı? Tamam. Ve bay bay.